Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin Yılmaz. 2023 yılı KPSS coğrafya alanında Türkiye ikincisi oldum. Sınava girdiğim ilk yılımda bu başarıyı CBA Akademi ile elde ettim. Sınav süreci boyunca gerek uzman kadrosuyla, akademik ders notlarıyla, soru çözüm ve genel tekrar kamplarıyla bizleri asla yalnız bırakmayan CBA Akademi'ye teşekkür ederim. Bizlere en büyük desteği veren Ahmet Çelen hocama ise ayrıyetten teşekkür etmek istiyorum. 2024 yılında sınava girecek arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum.
Tabii ki CBA ile hazırlandı. Gerçek öğrenci, gerçek başarı, gerçek derece. Gerçek öğrenci ismi soy ismi belirtmeyen ve o isim soy isme ait sınav öncesi tarihli fatura beyan etmeyen hiçbir kursun derecesine ve reklamlarına itibar etmeyiniz. KPSS sizin geleceğiniz. Geleceğinizi, zamanınızı ve paranızı kimsenin çalmasına izin vermeyiniz. Türkiye'nin en büyük KPSS kursundan kamuoyuna duyurulur.